Çok değerli e, sanatçı, tiyatrocu, senarist, oyuncu Yavuzer Çetinkaya'nın yirmi dokuzuncu ölüm yıl dönümü. Bununla ilgili olarak Sertaç'ın hazırladığı fotoğraflar var. Sertaç Çelik bize hazırladı. Onu da saygıyla, sevgiyle anıyoruz buradan, ekranlarımızdan. Ee, Yavuzer Çetinkaya ile ilgili olarak e, kısa bilgileri de sizinle paylaşalım. Yavuzer Çetinkaya kırk sekiz doğumlu, e, Robert Koleji e, tamamladıktan sonra İstanbul Üniversitesi'nde psikoloji bölümünden mezun oldu. Dostlar Tiyatrosu'nda görev yaptı Yavuzer Çetinkaya. Film ve tiyatro oyunculuğunun yanı sıra iki de kitap yazdı. Aynı zamanda senaryo yazarlığı, yönetmenlik de yaptı. Bir e, yine de yine bir oyuncu olan Meral Çetinkaya'nın da evliydi. Kalp krizi nedeniyle yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz doksan ikide kırk dört yaşında hayatını kaybetti. Ben e, bir Beykozlu olarak Yavuzer Çetinkaya'yı e, daha da önce tanıyorum. Kanlıca Altılısı diye bir orkestraları vardı onların. E, orkestranın solistiydi. Çok yetenekli ve çok kabiliyetliydi. E, ve o e, orkestranın gitaristlerinden bir tanesi de e, Nejat Yavaşoğulları'ydı. Oradan böyle değerler çıktı. E, sonra Dostlar Tiyatrosu'nun Şişli'deki e, salonunda kapalı gişe oynadıkları oyunların, hatta çift oyun, üç oyun oynarlardı. Yavuzer Çetinkaya da bunların ikisinde falan yer alırdı. Oyun yazarı, senarist, yönetmen ve oyuncu olarak da yer alırdı. Sinemada da çok başarılı oldu. Kısa yaşadı ama iz bıraktı Yavuzer Çetinkaya. Onu da saygı, sevgi ve özlemle anıyoruz. Eğer yolladığım fotoğraflar geldiyse